Eyvah eyvah! Bu bir kedinin hikayesi. Bir türlü miyavlayamıyordu. Çünkü küçük kedi bilmiyordu nasıl miyav diyeceğini. Bu bir köpeğin hikayesi. Bir türlü havlayamıyordu. Çünkü küçük köpek bilmiyordu nasıl hav hav diyeceğini. Akıllı baykuş karşısına aldı kediyi ve köpeği. Dedi ki, çocuklar, sizce akıllı baykuş kedi ve köpeğe ne demiş olabilir? Gidip yaşlı kadını bulun yıkık dökük evdeki. Onun sihirleri çok etkilidir. Hepinize iyi gelir. Yoldan aşağı indiler. Sonra geçtiler karanlık ormandan. Yıkık dökük ev ormanın tam ortasındaydı. Kedi köpeğe, köpek kediye baktı. Aralık kapıdan içeri süzüldüler. Hiç sesleri çıkmadı. Yaşlı kadın görünce karşısında iki ahbabı konuşmaya başladı. Duydum nasıl bir sorun yaşadığınızı. Hemen bir sihir bulayım size. İyi gelsin hepinize. Hemen gitti, getirdi kalın sihir kitabını. Sayfalarını karıştırdı. Sihirli sözler söyledi. Bütün ev temelinden çatısına kadar sallandı. Ansızın şiddetli bir rüzgar çıktı. Ardından bir sağanak boşaldı. Ve yıkık dökük ev başladı fırıl fırıl dönmeye. Kendi etrafında olduğu yerde. Kedi açtı ağzını. Gıdak! Ve köpek açtı ağzını. Vak, vak! Ve yaşlı kadın açtı ağzını. Eyvah eyvah! Çocuklar, kedi ve köpek hangi hayvanların seslerini çıkarttılar? Ah ne aptalım ben! Haydi bir de üçüncü sayfayı deneyelim. Bulalım doğru sihri, hepinizi iyi edelim. Hemen gitti getirdi kalın sihir kitabını. Sihirli sözler söyledi. Bütün ev temelinden çatısına kadar sallandı. Ve gümbür! Bir gümbürtü koptu, gök gürler gibi. Ve yıkık dökük ev başladı fırıl fırıl dönmeye. Kendi etrafında olduğu yerde. Kedi açtı ağzını. Me! Ve köpek açtı ağzını. Hi hi hi! Ve ufak tefek yaşlı kadın açtı ağzını. Eyvah eyvah! Çocuklar, kedi ve köpek bu defa hangi hayvanların seslerini çıkarttılar? Olamaz, yine mi? Haydi bir de onuncu sayfayı deneyelim. Hemen gitti getirdi kalın sihir kitabını. Sihirli sözler söyledi. Bütün ev temelinden çatısına kadar sallandı. Bir kıvılcım parladı. Ortalığı bir çatırtı kapladı. Ve bir gümbürtü koptu. Bang diye bir ses duyuldu. Ve gökyüzü karardı. Şiddetli bir rüzgar çıktı. Ardından bir sağanak boşandı.
Ve yıkık dökük ev başladı fırıl fırıl dönmeye. Kendi etrafında, olduğu yerde. Ve kedi açtı ağzını. Miyav. Ve köpek açtı ağzını. Hav, hav. Ve ufak tefek yaşlı kadın açtı ağzını. Vrak, vrak. Çocuklar, yaşlı kadının son yaptığı sihirde neler oldu?